Size oldukça düşkündür. Müminlere karşı şefkatli ve merhametlidir. Eğer yüz çevirirlerse, yani seni dinlemezlerse de ki, bana Allah yeter, ondan başka ilah yoktur, ona tevekkül edip dayandım. Yüce arşın sahibi O'dur. Celle Celaluhu. Ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, de ki eğer Allah'ı seviyorsanız o halde bana ittiba edin ki Allah da sizi sevsin. Bu iki ayet-i azimenin yüzer nüktesinden 11 nüktesi icmalen beyan edilecek birinci nükte. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ferman etmiş. Men temesseke bi sünneti inde fesadi ümmeti felehu ecru mi'etin şehid. Yani fesad-ı ümmetim zamanında kim benim sünnetime temessük etse 100 şehidin ecrini, sevabını kazanabilir. Evet, sünnet-i seniyyeye ittiba mutlaka gayet kıymetlidir. Özellikle bid'aların istilası zamanında sünnet-i seniyyeye ittiba etmek daha ziyade kıymetlidir. Hususen fesad-ı ümmet zamanında sünnet-i seniyyenin küçük bir adabına müraat etmek ehemmiyetli bir takvayı ve kuvvetli bir imanı ihsas eder. Doğrudan doğruya sünnete ittiba etmek Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı hatıra getirir. O hatırdan, o hatıra bir huzur-u ilahi hatırasına inkılap eder. Hatta en küçük bir muamelede, hatta yemek, içmek ve yatmak adabında sünnet-i seniyyeye müracaat ettiği dakikada o adi muamele ve o fıtri amel sevaplı bir ibadet ve şer'i bir hareket olur. Çünkü o adi hareketiyle Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a ittibaını düşünür ve şeriatın bir edebi olduğunu tasavvur eder.
ve şeriat sahibi o olduğu hatırına gelir ve ondan şari-i hakiki olan Cenab-ı Hakk'a kalbi müteveccih olur. Bir nevi huzur ve ibadet kazanır. İşte bu sırra binaen sünnet-i seniyyeye ittibaı kendine adet eden adatını ibadete çevirir. Bütün ömrünü semeredar ve sevaptar yapabilir. İkinci nükte, İmam-ı Rabbani Ahmed-i Faruki radıyallahu anhu demiş ki, ben seyr-i ruhanide kat-ı meratip ederken tabakat evliya içinde en parlak, en haşmetli, en letafetli, en emniyetli sünnet-i seniyyeye ittibaı esas-ı tarikat ittihaz edenleri gördüm. Hatta o tabakanın ami evliyaları diğer tabakaların has velilerinden daha muhteşem görünüyordu. Yani demek ki bu evliyalarda sünnete ittiba etmeden evliya olma derecesi de mi var?
Tabii. <clears throat> Tabii tarikatta virtler var ya.
Onlar da sünnete göre şey yapıyorlar.
Yok. Sünnete göre yapıyorlar fakat kendi evratlarını daha mesela
Değil mi? Ha, evrat. Ha, o evrat ayrı, doğru. <clears throat> Yani onlar onda sünnete göre şey yapmıyorlar ha.
sünnetten istihraç ediyorlar.
Ha. <clears throat> Evet. Müceddid-i Elf-i Sani İmam Rabbani radıyallahu anhu hak söylüyor. Sünnet-i seniyyeyi esas tutan Habibullah'ın zilli altında makam-ı mahbubiyete mazhardır. Üçüncü nükte. Bu Fakir Mahmud, Fakir Said, eski Said'den çıkmaya çalıştığı bir zamanda rehbersizlikten ve nefs-i emmarenin gururundan gayet müthiş ve manevi bir fırtına içinde akıl ve kalbim hakaik içerisinde yuvarlandılar. Kah Süreyya'dan Seraya, kah Sera'dan Süreyya'ya kadar bir sukut ve suud içerisinde çalkalanıyorlardı.
Akıl ve kalp. İşte o zaman müşahede ettim ki sünnet-i seniyyenin meseleleri, hatta küçük adapları gemilerde hatta hareketi gösteren kablenameli birer pusula gibi hassiz, zararlı, zulümatlı yollar içinde birer düğme hükmünde görüyordum. Hem o seyahat-ı ruhiyede çok tezyikat altında gayet ağır yükler yüklenmiş bir vaziyette kendimi gördüğüm zaman da sünnet-i seniyyenin o vaziyette temas eden meselelerine ittiba ettiyse benim bütün ağırlıklarımı alıyor gibi hiffet buluyordum. Bir teslimiyetle tereddütlerden ve vesveselerden, yani acaba böyle hareket hak mıdır, maslahat mıdır diye endişelerden kurtuluyordum. Ne vakit elimi çektiysem bakıyordum, tezikat çok, nereye gittikleri anlaşılmayan çok yollar var. Yük ağır, ben de gayet acizim. Nazarım da kısa, yol da zulümatlı. Ne vakit sünnete yapışsam yol aydınlaşıyor, selametli yol görünüyor. Yük hafifleşiyor, tezyikat kalkıyor gibi bir halet hissediyordum. İşte o zamanlarımda İmam-ı Rabbani'nin hükmünü bir müşahede tasdik ettim. Dördüncü nükte. İnşallah aciz olmuyorsa abi.
Aa, istirham
Sen olmuyorsun da.
<laughs> Yanara ve olmursun.
Dördüncü nükte.
<laughs> Valla bana demedi yanara be.
<laughs> Sen kafa dinlersin.
İnan öyle zevk alıyorum şu anda.
He?
<laughs> Bir arada bir gün rahatlıyorum.
<laughs> Ha, böyle her nüktede böyle bir mola veririm onu diyeyim, belki bir yorum yapar bakayım, yok.
Çok zevk alıyorum onu.
Dördüncü nükte, bir zaman rabıta-i mevten ve el mevtu hak kaziyesindeki tasdikten ve alemin zeval ve fenasından gelen bir halet-i ruhiyeden kendimi acayip bir alemde gördüm. Baktım ki ben cenazeyim.
Üç mühim büyük cenazenin başında duruyorum. Birincisi, benim hayatımla alakadar ve mazi kabrine giren zihayat mahlukatın heyeti mecmuasının cenaze-i maneviyesi başında bir mezar taşı hükmündeyim. İkincisi, küre-i arz mezaristanında nev-i beşerin hayatıyla alakadar enva-i hayatın heyeti mecmuasının mazi mezarına defnedilen azim cenazenin başında bulunan mezar taşı olan bu asrın yüzünde çabuk silinecek bir nokta ve çabuk ölecek bir karıncayım. Üçüncüsü, şu kainatın kıyamet vaktinde ölmesi, kainatın kıyamet vaktinde ölmesi muhakkakul vuku olduğu için nazarımda vakı hükmüne geçti. O azim cenazenin sekeratından dehşet ve vefatından baht ve hayret içinde kendimi görmekle beraber istikbalde de muhakkakul vuku olan vefatım o zaman vuku buluyor gibi göründü ve fe in tevellev ilahir sırrıyla bütün mevcudat, bütün mahbubat benim vefatımla bana arkalarını çevirip beni terk ettiler. Yalnız bıraktılar. Hassiz bir deniz suretini alan ebed tarafındaki istikbale ruhum sevk ediliyordu. O denize ister istemez atılmak lazım geliyordu. İşte o pek acip ve çok hazin haletteyken iman ve Kur'an'dan gelen bir medetle فَاِنْ تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللّٰهِ لَا ilahe illahu aleyhi tevekkelt ve huve rabbul arşil azim ayeti imdadıma yetişti ve gayet emniyetli ve selametli bir gemi hükmüne geçti. Ruh kemal emniyetle ve sururla o ayetin içine girdi. Evet, anladım ki ayetin manayı sarihinden başka bir de manayı işaresi beni teselli etti ki sükunet buldum ve sekinet verdim.
Evet, nasıl ki mana salihi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a der, eğer ehli dalalet arka verip senin şeriat ve sünnetinden i'raz edip Kur'an'ı dinlemeseler merak etme ve de ki Cenab-ı Hak bana kafidir. Ona tevekkül ediyorum. Sizin yerlerinize ittiba edecekleri yetiştirir. Taht-ı saltanatı her şeyi muhittir. Ne asiler hududundan kaçabilir ne de istimdad edenler medetsiz kalırlar. Öyle de mana işaretiyle der ki sizin yerlerinize ittiba edecekleri yetiştirir cümlesini okuyunca o bir tane kadın dedi bu Gazze olayında dedi İslam demek ki hala hazırdaki mevcut ümmeti kabul etmiyor. Avrupa'ya, hani Üstad da diyor ya Osmanlı Avrupa'ya, Avrupa'da Osmanlı'ya gebedir. Ey insan ve ey insanın reisi ve mürşidi, eğer bütün mevcudat seni bırakıp fena yolunda Adem'e giderse, eğer zihayetler senden müfarakat edip ölüm yolunda koşarsa, eğer insanlar seni terk edip mezaristan'a girerse, eğer ehli gaflet ve dalalet seni dinlemeyip zulümata düşerse merak etme. De ki Cenab-ı Hak bana kafidir. Madem o var, her şey var. Ve o halde o gidenler Adem'e gitmediler. Onun başka memleketine gidiyorlar. Ve onların bedeline ve arş-ı azim sahibi nihayetsiz cunud ve askerlerinden başkalarını gönderir ve mezaristan'a girenler mahvolmadılar. Başka aleme gidiyorlar. Onların bedeline başka vazifedarları gönderir ve dalalete düşenlere bedel tarik-i hakkı takip edecek mukit kullarını gönderebilir. Madem öyledir, o her şeye bedeldir. Bütün eşya bir tek teveccühüne bedel olamaz der. Amin.
İşte bu mana işarı vasıtasıyla bana dehşet veren üç müthiş cenaze başka şekilde aldılar. Yani hem hakim, hem rahim, hem adil, hem kadir bir Zat-ı Zülcelal'in taht-ı tedbir ve rububiyetinde ve hikmet ve rahmeti içinde hikmetnuma bir sereyan, ibretnuma bir cevelan, vazifedarane bir seyahat suretinde bir seyr-ü seferdir. Bir terhis, bir tavziftir ki böylece kainat çalkalanıyor, gidiyor, geliyor. La ilahe illallahul azimul halim. La ilahe illallah rabbus semavati vel ard. La ilahe illallah rabbul arşil azim. La ilahe illallah rabbus semavati ve rabbul ardı ve rabbul arşil kerim. Subhaneke ya la ilahe illa entel amanul aman ve cenna ve necina ve hallisna minen nar. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Ar-Rahman.